Günay sahnesindeyiz. İlk öncelikle bugün neler söyleyeceğiz Günay için?
Dün akşam Ankara'daydım, bugün buradayım. Çok iyi gidiyor programlar. Artık yaz geliyor. Bir sezonu geride bıraktık. Benim için de, ekibim için de çok güzel bir sezon oldu. Ama yazı özledik.
Hı hı. Yazı özledik dediğiniz ama gene İstanbul'da aslında kapatacaksınız burada ve yaz sezonu başlayacak.
Hı.
Gene bir minibüs olacak mı diyelim? <laughs>
Ya o tamamen tesadüf sonucunda ortaya çıkan bir olay ve her zaman böyle şeyler olmaz.
Evet. Hı hı. Ankara dediniz ama Ankara'dan dönerken veya giderken de Selda Bağcan. Hemen sormak istiyoruz efendim.
Hı hı.
Uçakta bir karşılaşma. Daha sonrasında da Selda Bağcan'ın da fotoğrafın altına yorumları ve açıklaması da var.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz onun için?
Çok sevdiğim bir sanatçı. Gerçekten kendi alanında ekol bir sanatçı, usta bir sanatçı. Ben onu çok, çok seviyorum. Çocukluğumdan bugüne ailemizin tek kadın sanatçısı. Onu her gördüğüm yerde koşarak giderim yanına. Yine uçakta karşılaştık, birbirimize sarıldık. Ama doymadım ona. En kısa zamanda onun yanına gideceğim.
Uçakta neler konuşuldu efendim?
Ayrı ayrı yerlerde oturuyorduk ama birbirimize olan hasretimizi ikimiz de biliyoruz. Ben onu çok seviyorum. Onun da beni sevdiğini biliyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Her şeyden önce ona iyi bir, sağlıklı bir yaşam diliyorum. Çünkü çok değerli. Çok az kaldı. Selda Bağcan gibi sanatçılar. Kendi tarzında, ondan sonra kendi kulvarında, duruşuyla, her şeyle benim örnek aldığım, çok böyle hayranlıkla izlediğim bir kadın.
Efendim 2025 yılında da aslında baktığımız zaman ölümler ardı arda da geldi sanat camiasında. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Ya ben bununla ilgili çok şey konuştum ya.
Hı hı.
Valla bu geçen yıl benim için unutulmaz bir yıl oldu. Ne diyeyim, hayatını kaybeden bütün sanatçıların ailelerine, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Efendim ve Harbiye. 21 yıl aradan sonra Harbiye. Onun için de özel olarak da hazırlanıyoruz bildiğimiz kadarıyla. Harbiye'de Mahsun Kırmızıgül neler yapacak? Ne gibi özel hazırlıkları var diyelim.
Bence benim sahnemi izlemeyen insanlar zaten çok farklı bir dünyayla karşılaşacaklar. Ya Harbiye artık bence herkesin çıktığı sıradan bir yer haline geldi. Çok da önemli değil.
Hı hı.
Ama benim için önemli olan şu, Harbiye'nin tabii buradaki gazino fiyatlarıyla Harbiye mukayese edilemez.
Hı hı.
Onun için herkesin gelebileceği bir yer. Oraya çıkacağım. Mutluyum. Yine biz buradaki sahnede yaptıklarımızın daha iyisini yapmaya çalışacağız orada. Çünkü daha kalabalık. Ben daha çok kalabalıkları çok daha seviyorum. Böyle halk konserlerini, ne bileyim Harbi'de olsun. Ama açık alanları daha çok seviyorum. Söyleyeyim bile festivallerde yüz binlerce insana. Çünkü ben oralardan geldim.
Halk konserleri özellikle sizin için.
İnşallah bu yıl olacak. Bu yıl festivallere de gideceğiz. İşte Antalya'da açık havada çıkacağız. O da belli oldu. Menajerlerimiz görüşmeleri sürdürüyor. Gün be gün listemize eklenen her konseri duyuracağız sizlere.
Aslında efendim tartışmanın da fitilini ateşlediniz. Harbiye özelliğini yitirdi diyerek.
Yitirdi çünkü herkes çıkıyor.
Parayı veren herkes çıkabiliyor mu orada artık?
Yani tabii ya. Yer ayarlıyorsun, sponsorun varsa gidiyorsun kiralıyorsun. Hiçbir özelliği kalmadı. Amatör Lig'deki bir futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde oynayamaz. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan futbolcu da Amatör Lig'de oynayamaz. Onun için ligler biraz karıştı Türkiye'de.
Bu yüzden de değerini yitirdi diyorsunuz.
Evet, tabii yok, Harbiye ne yapacaksın? Ne yapacağım? Zaten benim çıkmam yeter. Çünkü benim dinleyicim, benim sevenlerim, onlarla bizim kavuşacağımız bir yer. Burada ücretler pahalı gelince bütçesi Harbiye'ye göre olan insanlar gelip izleyecekler beni. Ha oraya da yetmiyorsa o zaman halk konserlerine çıkacağız. Halk konserleri de ücretsiz olarak insanların karşısına çıkacağız. Başka yolu yok bunun.
Hemen yeni şarkıyı da sormak istiyorum. İki tane bildiğimiz kadarıyla bir şarkı hazırladınız. Biri slow, birisi de hareketli. Bunlar ne zaman çıkacak ve nasıl şarkılar?
Aynı şarkının hem slow'unu hem de remixini yaptık. Okumalardayım. Daha bitmedi, içime sinmedi ama bu hafta içinde bitirmeyi düşünüyorum. Sonra bir klip. Klip de yani nasıl bir <laughs> klip olacak ben de bilmiyorum. Eskiden böyle çok hızlı düşünürdüm ama şu anda artık klipler de eski özelliğini yitirdi. Artık yapay zekalarla klipler yapılıyor. İnanın bana her şey ben hep eskiye dönüyorum. Eskiyi yad ediyorum çünkü eskiden her şey daha güzeldi arkadaşlar. Gerçekten böyle. Daha heyecanlıydı müzik sektörü. Fiziki satışlar bitince bu şuna benzer. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Dijital icat oldu, mertlik bozuldu. Çünkü fiziki satışlar bütün sanatçıların ne kadar satış yaptığı o grafikler belli ediyordu. O sanatçının star olup olmadığını. Şimdi benim kızım YouTube'da veya Spotify'da kimi dinliyorsa
100 milyon, 50 milyondan aşağıda yok aslında.
onlar dinleniyor. Bu doğru değil.
Dinlenme satın alınabiliyor mu efendim?
Onu bilmiyorum ya, ben çok oralarda değilim artık. Çünkü benim şarkılarım bana yetiyor. Benim kendi izleyici kitlem, kendi sevenlerim bana fazlasıyla yetiyor.
Hemen şunu da soralım şarkıdan sonra. Setler. Özlemiştiniz ama tekrardan yeni sezonda bir şeyler de planlıyorsunuz diye biliyoruz.
Ya bu sezon bir şey yapmayacağım. Bu sezon ben sahnedeyim çünkü geçen yıl bir dizi film vardı.
Evet.
Ondan dolayı çok zaman ayıramadım. Gelen birçok konseri iptal etmek zorunda kaldık. Gidemedik. Ama bu sene elimin gittiği her yere, ayaklarımın gittiği her yere gitmeye çalışacağım.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. Sahnede sizi bekler.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Çok sağ olun Mahsun Bey.
Çok sağ olun çocuklar.